Allah Allah.
Niye gittin manyak?
Açıklamışlar mı? Yani ilk defa bir kadın takımını Tier 1'e yakın bir turnuvada izleyeceğiz yani.
Bunları
Barbun da çok lezzetli lan Çağla.
Değişik bir tecrübe olacak bizim için de.
Barbun güzeldir.
Vay be, bakalım.
Bak mesela hani. Hiç aklıma gelmedi ama çok sevdiğim balık.
Evet, Mirage haritasındayız. CT'de başladık.
Round'u alalım sonra devam edelim.
Banjo. Edward'da yani orada ilk zıplayan isim öyle bir aim bozdu ki neyse ki devamında Sensei'den bir kill çıktı.
Allah'ın emri abi bu ya. Olur böyle.
4 vs 4 pozisyonda plant alındı. İki oyuncumuz Kitchen'da, iki oyuncumuz Short'ta. Şimdi Zogen'den bir iki pick.
Barbun ne sebze? Aha, fasulyenin türü.
Yalnız Yukitero'yu boostladılar. Ama Yukitero'nun canı çok az. Sadece 11 canı var. Tek mermide onu aradan çıkartacağız. Defuse kitimiz yok bu arada. Biraz acele etmekte fayda var ama karşılıklı alverler. Bu alverlerden karlı çıkan taraf şu an için yok ama Paz'ın
Bir tane.
Çok güzel, çok güzel.
bulduğu bir kill
Round geldi mi?
Hadi hadi hadi.
sayesinde karlı çıkan taraf biz olduk. Yalnız 12 arkalarda.
Duydu sesi.
6 saniye, 5 saniye
Çok güzel. Paz müsaade etmedi ya.
Şimdi devam edebiliriz. Kolaydı çünkü round zaten alacakları belliydi bizimkilerin.
saymamıza gerek kalmadan Paz 12 buldu.
Yok be abi, öyle denir mi ya?
Pistol roundunu bize kazandırdı.
Öyle öyle abi. Bırakmış değilim, açacağım.
Haritanın sonunu diledim ben abi.
Sadece evde değil. <laughs> Evde olmam lazım açmam için.
Pistol bizde.
Ama demedim.
Rakipten bir force var tabi. Plant aldıkları için 3 tane Galil çıkartmayı
Kırmızı
Görmedim tabii ki
başarmışlar.
aldım.
de.
2 tane de Deagle'ları olacak. Turnuva HLTV'de görünmüyor bu arada abi. Yani Wikipedia'dan bakabilirsiniz takımlara vesaire. Wikipedia sayfası var. Galaxy Battle 5 olarak. Aratırsanız çıkar. Maç sonunda da bir küçük göz atarız oradaki takımlara. Aynı zamanda Lower Bracket'a da küçük bakarız. Bu arada rampadan bir çıkış gerçekleşiyor.
Ah be abi.
Sıkıntı yok. Sakin ol.
Skrank'ı bulmayı başardılar. Soulfly'dan hemen bir destek gelecek. Yalnız Stomak Sensei buluyor.
Birazcık var.
Sadece Soulfly kaldı savunmada.
Sıkıntı yok.
Oğlum Soulfly sokmadı şu an.
3 vs 3 pozisyon. Kalan 3 oyuncunun da canı neredeyse yarım.
Tamam, aldık round'u. Odaklanalım.
Sadece Yukitoro 67 canda.
Round geldi.
Flash'la birlikte sayda bir geçiş şansı bulmak isterken
Beklemedeyiz be. Üf.
Oy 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 oy.
Paz İpe
Da geliyor şimdi.
Fazla bak.
dizdi, birbirine bağladı.
Oğlum hep bizi smoke'tan vururlardı.
Devamında kapanış kili de Banjo'dan geliyor.
Helal lan Paz. Öcü aldık şu an.
Abi dur, hallediyorum şimdi. <clears throat>
T A.
Merhabalar sevgili arkadaşlar. Üçüncü haritayı oynayacağız şimdi. Yayını açalı 2 saat 5 dakika olmuş.
<laughs> Onik'ten bir Flick Deagle denemesi ama Soulfly
Soulfly'dan bir entry.
İyi bir Nate. Tomaka.
rahat bir şekilde kill'i bulmayı başardı.
Gergin değilim.
Çok keskin aim'i var ya Banjo'nun.
Oh, teker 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 teker.
Bir de SMG ile topladık ya şimdi bonus paralar geliyor.
Tabii canım. Bu round da önemli mesela. Şu an çekti değil mi? Yo. Ha aynen. İkinci round da onlar forcelamıştı. Güzel olmuş bak. Otomatik 3-0.
Bu bizim taktiğimiz ya. Sonra
Bir tane daha maksimum alır.
alamaz.
Daha fazlası olmasın.
Aldı.
Bir tane teselli ikramiyesi.
Ay.
Akışa bırak kendini.
İkinciyi de bulmayı başardı Yukitoro.
Akışa bırak.
İşte bu round'u da alırsak iyi kapattık gibi bir şey olur ya. Yine ekoyu düşecekler çünkü.
Oo Abdullah hoş geldin abi.
Selamlar.
Gelen gelene ya son haritaya. Gelen gelene hoş geldiniz.
Aa.
<laughs> Giden gidene de <laughs> bir skrank var. Rampaya gitti.
Güzel.
Yalnız onlardan da
Nice.
A olduklarını biliyor muyuz?
Stomak'ı bulmayı başardık.
Onda biraz sıkışmışız çünkü.
4 vs 4. Birebirlik bir değişim.
A'da da kimse yok.
Onlar daha yeni dönüyorlar. Vaktimiz var gibi ya.
Şimdi yavaş yavaş A tarafına toplanıyor Next Level.
Dönüyorlar.
Valla biz de buradayız ya. Çok güzel oldu.
Paz ve Soulfly ikilisi mid'i temizlemek isterken Soulfly.
Oynasın rampa hızlı şimdi. Onları da vuralım.
Şimdi dönüyorlar bak, onun fake olduğunu anladılar.
Bir kill daha çıkarttı adam avantajı.
Aynen.
Bize geçerken Soulfly artı pas.
Yakala be.
Eyvah.
Ay canı yok vurdu yine.
Hemen konektörün önünde bir smoke.
İki kon oyuncusunu birden yakaladı ya.
CT vuracak şimdi bir tane bizim.
Ay ıskaladı
Rampaya gir.
Eyvah eyvah ya.
lan.
Oo, Sensei de atışı kaçırınca
Adam eğildi.
İndir abi, sıkıntı yok.
çok rahat bir kill'e dönüştü. <clears throat> Banjo kaldı 1 vs 3 ama
Tatsız gitti valla.
Fazla oyuncu da kaybetmedik canım. Şu an maddi durum iyi.
yakında olsa belki round oynanabilir.
Tabii önceki roundlarda çok kaybetmedik yani.
Yani kariyerinin canı çok az ancak Banjo eldeki silahı AK'yi bir sonraki rounda geçirecek ve ilk gun roundla birlikte Next Level'da.
Ağır satmadık bence ya. Konda talihsizlik yaşandı.
Evet.
Sevlendi galiba o.
Yok, sevlenmedi. Şeyde yoktu. Son kalan oyuncumuz da yoktu.
Evet, 5. rounda geçiş yaptık. Elde silahlar var ama Skrank pistole düşmüş. Elinde bir 5-7 olacak. Fazla da aynı zamanda bir MP9.
Yakalasa onu yapıştı. Ah be.
B tarafında bayağı
Güzel bir nade olabilir.
Nice.
yoğun utility kullanımları var ama
Sensei.
Atladı bir.
Sensei Zogen'i yakaladı. Devamında Paz'dan da bir kill.
Güzel ama şansa bakar mısın ya?
Banjo da desteği verdi ancak devamında takaslar geldi. 3'e 2'lik bir değişim.
3'e 2'yiz ya. İhtimaller yüksek şu an.
Plant alınıyor.
3 short mu oynayacağız?
Yukitoro yakın bir mesafede.
3 short.
Bunu beklemedi Soulfly.
Aman.
Bunu beklemedik. Devamında Skrank da düşüyor.
Yapmayın ya.
Pas sona kaldı. İşin kötüsü yeri de açığa çıktı. Şu an için Paz'ın short'ta olduğunun farkındalar.
Çok iyi oynadılar ya.
Smoke Şimdi 4 oyuncumuzla birlikte short'tan ilerleyeceğiz. Skrank Connector'da yani çok beklentimizin olmadığı bir round zaten.
Rehber marşı maç sonu.
Elde USPS'ler.
Duruma göre.
Ya bir kaos yaratabilirsek eğer bir şansımız olabilir aslında. Çok küçük.
5 USPS'de çok zor el almak. Yani.
Bir tane teselli ikramiyesi. Fazlası yok.
Okey.
7. round skorda denge var. Şimdi rampadan bir çıkış gerçekleşiyor. Firebox arkasındaki oyuncumuzu fark ettiler. Sensei'den bir destek gelmeli. Soulfly Sensei ikilisi.
Çok güzelsiniz beyler.
Hemen o desteği verdi. Yalnız arkalarda pazı kaybettik. 3 vs 3 pozisyonda Sensei'nin infosuna sahipler. Sensei Connector'daki smoke kırılmış. 12. Hemen tutup çekti. Adam avantajını bizim tarafımıza getirdi. Round'un henüz başında çok hızlı başladık. Şimdi biraz da olsa soğuyacağız. Yukitoro arkalara kadar çekildi. C4'ü aldı. Şimdi Palas'a doğru yavaş yavaş ilerlemekte. Aleykümselam Nostradamus. Hoş geldin abi. Selamlar. Tekrardan hedefleri A olacak. 50 saniyeleri var. Şimdi Soulfly yavaş yavaş ilerliyor. Ve Zogen'i de buldu.
Yapma.
Devamında Yukitoro ile birlikte takas alındı. 1 vs 3'te round'u oynanabilir bir hale getirdi Yukitoro.
Ama boşa attım orayı.
City'de hala kendisini saklayan bir
Dönecek herhalde ya.
Arkadan gelen var.
Banjo var.
Koşma koşma koşma.
Arkalardan da Sensei T-Spawn'dan secure bir şekilde ilerlemekte.
Dedi. Tahmin etmeyecek.
Yukitoro'nun seslerini aldı. Aim'ini koydu ve
Vurduk vurduk vurduk
Yakalandı.
round'u
vurduk vurduk vurduk. <laughs> Bıçaklıyormuş yanlışlıkla Alp.
noktaladı Sensei. 4.
Bayağı yükseldi millet sana, çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Senin tatlılığın. Ya alacağız galiba. Aldık mısı. Arkandan.
Şimdi mid tarafına doğru bir çıkış. İyi flash destekleri geldi ama devamında
Çok iyisin. Çok iyisin.
Yardıma gelen var mı?
iyi cevap verdi.
Var.
Caner geldi.
Pazı kaybetmiş olsak da Sensei Soulfly ikilisi eş zamanlı birer kill.
Ama lower çıktı. Lower'ı yakalamanız lazım. Tam geri dönmüş.
4 vs 3 tabi Soulfly canının büyük bir bölümünü kaybetmiş. Ve Andra'da çıkışan bir oyuncumuz var ama Banjo'nun üzerine doğru
Ya bizim bu arkadaşları yenmemiz lazım artık.
Ha.
ilerleyecekler. Banjo güç bela
Sadece şeye göre söylüyorum.
Peki City map mi T map mi diye ben sana sorayım abi.
kendisini Edward'a kadar attı. Soulfly Granite Kill ile birlikte düşerken Banjo bayağı bir sıkıştı.
Yapma be.
Kitchen'dan bir destek gelmesi lazım ama Sensei kendisini backside'e kadar attı.
Sensei girdi.
Şimdi plant gelecek ama Sensei
Yakaladın. Yakaladın.
Çok güzel.
izin vermiyor.
Nice.
Zogen tek başına 1 vs 2 pozisyon.
Bir kill aldık. Bir kill verdik gibi olacak şimdi.
Sensei'nin infosuna sahip. Kitchen'dan da Skranka çok iyi çevirdi aim'ini.
Tamam.
İyi bir reaksiyon.
Ama
Evet, bu kadar.
Şöyle.
Sensei'den çok daha iyisi var.
Kameralarda Alp.
O Skrank 07 görmemiştim
Diyorsun değil mi?
Ya.
bu arada. Bunun yanında Sensei yine iyi bir
Curse diye bir şey var mı Alp ya?
Snowball var.
performans. Açıkçası Dust 2'de de iyi oynadı Sensei.
<laughs> Çok iyi Alp. Çok iyi dedi.
Curse diye bir şey Unlost Curse olarak mevcut.
Anubis'te zaten muazzam iş çıkarttı.
Ha tamam.
Ya 9-3 olsun, story at, comeback yeriz.
Buraya da iyi başlıyor. Oo, bu arada Kadir Reis 171 kişi göndermiş bize. Abi selamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok güzel bir yere denk geldiniz. Harika bir haritanın ortasındayız.
Soulfly. Yap şovunu Soulfly.
Abi çok teşekkür ederim desteğin için. Çok sağ ol.
Nice.
İzletmeyin ama alırım amına
Çok iyisin Caner.
Soulfly kill'leriyle birlikte sizi karşılamış olduk.
koyayım.
Sıkıntı yok.
4 vs 3 pozisyon.
Onun da infosu o.
Ama Soulfly'ı bulmayı
Tamam, girmesin.
Ay low lan bayağı low.
başarıyorlar.
1 EP adamlar ya.
Yalnız AK'li oyuncunun canı çok az. Tabi Jungle ve Top smoke'ları gönderilmiş.
Oo, bizde de silahsal çipet mevcutmuş biraz.
Plant'te şimdi Zogen'le birlikte alınacak.
Buradan vurdun onu.
Onlar da daha çok mevcut
Vallahi vurdu
CT'de Sensei var.
ya. Nice.
ama aa, çok az damage yedi.
Nice.
Bir wallbang gitse de
Ah. Ah.
Tamam.
kill yok.
İki kişinin canı yok abi hadi. 3. 4.
Tamam.
Kill sesi ters taraftan geldi.
Tahmin
Tahmin
Sensei'den kill'i beklerken fazladan
edecekler tabii.
yakın.
bir kill. Banjo'dan da
Çok güzelsin Banjo.
Helal. Bir
kapanış kill'leri
Çok
de para da
geliyor.
güzelsin.
geldi.
Let's go
Tabii
Şey de vurdu ya.
Banjo.
6-3'e getiriyoruz.
en iyi adam olması gereken vurdu yani.
En azından ilk yarıyı
MP9'la vurdu.
Oha, doğru söylemiş.
ve yarı finale adını yazdıracak.
Yine çekemediler. Güzel. T-Base'de.
Ben Wikipedia sayfası bilmiyorum abi ne zaman gelir. Hiç o işlerle bir alakam yok. Bilmiyorum. Ne desem yalan olur yani. Şimdi rakip takımda full deagle.
Çok güzel.
Ah, Banjo rahat bir şekilde
Açıyı gördün ama değil mi?
Tabii çok güzel yerden bakıyordu.
Çok iyi açı.
Bu açılara
Duyabilirim.
Solak'ı buldu.
cross koyacak sabrım olmadı ya Alp.
Evet
Hayat
Sensei'den de aynı
evet.
boyu. Öyle beklemek orada.
rahatlıkta bir kill. Teker teker ekoları topladık.
İşte bekleyince baiter oluyorsun.
Yukitora ve Zogen ikilisi kalıyor.
Aramızdan bazıları bekliyor. Bir de yanından koşuyor. Sonra ona baiter diyorlar.
Evet bu globalde baiter deniyor.
Helal.
Rank halletti aşağıdan.
İlk amacımız
Skor tahmini. 9-3 olmasın ya. Dediğim gelmesin.
Yok be abi 9-3 olsun, manyak mısın? İki tane daha alacağız.
Story atmayacaksın ama değil mi? Tamam.
yarı finalde Nexus mu var?
Yoksun.
Hani şu an turnuvanın başlangıcındayız diye atmayacağım tabii ki.
Nexus'un da bir olayı çıktı geçen gün, patladı. Gördünüz mü?
Finalde falan, yarı finalde affetmem. Güzel bir kill geliyor Skrank'tan.
Oy oy oy. Skrank bu arada görmediğimiz tarafta. Açılışı yaptı. Yine hızlı başlayan bir round olacakmış gibiydi ama Skrank'ın bu killinden sonra Next Level
Petsel bir pick gelecek rampadan, şu an onu bekliyorum.
bir hamle yapmak istemedi. Şimdi smoke'lar dağılırken yavaş yavaş rampadan çıkış gerçekleşiyor.
Ay under geliyor. Caner'im ayık olun.
Kanka'nın infosu var
Under geliyor Caner'im.
Az Jungle'da Skrank Shadow'da onun üzerine gönderilen bir
adamlarda. Çıkartacaklar onu oradan.
Caner'im under geliyor Caner'im.
yanıcı var. Skrank yanıyor. Bayağı bir ses verdi
Aldılar yine
Çok güzel,
ama iyi flash
de.
çok iyi, çok iyi.
Çok ekstra mesela bu.
desteği, iyi bir flash desteği fazladan. Devamında Soulfly'da Enfor ile birlikte destek sağlarken 3 vs 2'ye getirdik round'u.
Eyvah.
Ay.
Ancak arkalardan gelen isim
O nasıl neydi la?
Arkada canı azdı ya vurdu oyuncunun.
Onik.
Adam avantajını ortadan kaldırıyor.
Onun da canı az. Fazla şey yapmasın da.
Zogen'in canı çok az bu arada.
12 canı var yani.
Deep Jungle'a hemen bir yanıcı.
Birimiz City'ye dolansak ya.
Oo, bu kötü oldu.
Çok tatsız oldu ya.
Kill'i de göremedik ama Zogen yani Sensei'ye güzel bir pick attı.
Dur dur, daha round bitmedi. Metanetini koru.
Yani göremedik ama hissettik.
Timing'i yedik abi.
Şimdi Paz Jungle'da hala kendisini
Ya biz attık.
Evet.
saklamaya devam ediyor. Şimdi hamleyi yaptı ama plantın alınmasına engel
Bir.
Hayır hayır hayır
olamadı.
Rampa.
Düzeltiyorum.
hayır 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 hayır
Banjo Paz
Keke rampada.
hayır hayır.
değil. 1 vs 1. Onik rampada. Banjo şu an için arkalardan şüpheleniyor.
Smoke flash var mı? Ne var onda?
Çünkü en son orada görülmüştü ama
Rampayı tam kapatacak herhalde rampayı.
Smoke da var, flash da var Alp.
çoktan Onik kendisini smoke'ların arasına rampaya kadar attı.
Yo, molly var. Aa, smoke varmış. Nice
Rampaya hiç
Banjo'dan
nice nice.
bakmıyor lan.
C4'ün üzerine bir smoke ancak Onik
Ay.
Neden
iyi bir
Hiç tahmin
öyle düşündü
timing yakaladı.
etmedim hiç.
acaba ya?
Abi nereye yap?
Snap yakalıyor. Bir tane oyuncuyu vuruyor.
Aa evet abi, onu bir izleyelim bak bu bahsettiğim muhabbeti.
Sonra atışı kesiyor. Yani bırakıyor sıkmayı. Sonra ölüyor falan.
Uf, aldı pozisyonu.
Sonradan hatta açıklama yapıyor. Mouse'um bozuldu orada falan diye öyle bir muhabbet çıktı yani.
Flash patlayınca sıkıntı. Kaç kaç, zorlama, boş ver. Sensei.
Hiçbir fikrim yok abi. Sadece bu olayı biliyorum yani. Öyle bir muhabbet çıktı geçen gün Twitter'da karşıma da çok da açıkçası didiklemedim, ne yalan söyleyeyim.
Çok güzel bir kill. Kendi pozisyonunu yaratıyor Sensei.
Oo, Sensei bu arada Zogen'i aradan çıkarttı.
Ama basıyorlar şu an Windows'a.
İyi adamı vurdu bir de.
Yalnız rakipten iyi bir hamle geldi. 12 window'a attılar.
Windows'a girdiler evet.
Sensei.
Kimsenin umursayacağını aynen
O nasıl smoke lan?
Çok güzel yakalıyor
abi, ben de
<laughs> Çok iyi.
Caner.
yani
Aa, ona da vurdu.
Aa, çok güzelsin be abi.
Aha! Aha!
Çok iyi tahmin.
Caner.
5'e 2.
Yani önce Catwalk'a, devamında aşağı.
Windows'dakini bilmiyoruz herhalde ama.
Desteğin geleceğini biliyordu Caner.
Aşağı baktı. Kill'i buldu yani.
Sensei yakalanacak gibi ya.
Onik ve Stovak kaldı sona.
Oo!
Lan adam. Mid'de o da.
Sensei
Vurdu.
Çok güzelsin.
ilk
Bravo.
Oğlum Sensei çok iyi ya.
yarıyı noktalamaya bayağı bir kararlı.
Bravo. 16 kilo. Ne nazarlık.
Rakip tarafta da smoke artı defuse kit var.
Anahtarlık.
Evet, muza benziyor.
Net bir B hücumu hazırladık. Şimdi Skrang bakalım nereye smokelayacak?
Muz, sosis mi benziyor?
Kitchen'ı mı yoksa short'a mı gidecek o smoke?
Sosis sosis abi.
Şimdi smoke gönderildi. Hemen arkasından Skrank'ın flashları bizi side'a sokmaya yetiyor.
Girdik be.
Ama Zogen iyi bir timing. Ters tarafta yakaladı Banjo'yu.
Yakalayın şunu be.
Direnmeye devam ediyor backside'da. Soulfly'dan bir hamle geldi ama kill'i bulan Sensei oluyor.
Güzel.
Devamında Yukitaro.
Nereden vurdu?
12
Short.
Short'tan mı geldi? Çünkü Kitchen'da Onik var sadece. Short'tan gelip iki kill birden bulmayı başarmışlar.
Çatışacağız, C4 kuramadık.
Onik'ten de pas geldi. Soulfly sona kalıyor.
C4 bizdeyse çevir A'ya.
değil.
C4 yerde.
Gördüm şimdi.
Yapabilir Caner, biliyor musun?
İhtimaller yüksek.
Onik'ten bir hamle geldi ama satış.
Bir. Canı hala var.
Yani Kari'nin canı çok az. Şu an sadece bir canda.
Adamların göstermemesi lazım.
V4 abi.
Birinin kaç canı var? Adam bir canla mı yaşıyor? Ben doğru mu görüyorum ya?
Evet abi maalesef. Oluyor öyle şeyler bize karşı. Ya.
Yes.
Yukitaro 3 kill. Tam short'tan geldi.
Ya almadan önce araştırın ya alacağınız yeri.
Ben bile kaçırdım yani short rotasyonu.
Bilinçli kullanıcılar olmanızı istiyorum hepinizin yani.
Minimap'te göremedim. O çocuğu vuracağız diye bakacağım. Kim vurdu o çocuğu diye. Bir anda short'tan tepemize binmişler.
İnternette mevcut her şey.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Eko'dayız.
A'ya mı çeviriyor? Yok, B arkasında hala.
Bizi yaparken neye dikkat etmelisin? Kardeşim fanları elinle tutmalısın kompresörle havayı basarken. Yoksa fan dönüyor, ters akım oluşabiliyor.
Abi kamera var da sen yoksun ya.
Böyle yanan kartlar var.
Sen yoksun.
Bildiğin kurutma makinesi bilgisayarı temizlerken yakmış oluyorsun.
Yoktun yani. <laughs>
Ekran kartını falan.
Abi Observer kim bilmiyorum yani, kim yapıyor.
Allah Allah.
Statik oluşuyor aynen. Yani fanları tutacaksın eline dönmesin diye havayı basarken. O kadar. Başka bir şeye gerek yok. Bir de tabii hiçbir yere değmeyecek falan. Onları anlatmama gerek yok yani.
Evet yani bize yayın geliyor evet. Ya clean feed'imiz var. Biz hiç atla falan uğraşmıyoruz.
Macun zaten yılda bir yenilemeniz lazım.
Evet, bir timeout vari kullandığımız round.
2-3 yıldır aynı macundaysa. Hadi ya.
2 kill birden.
Tamam bir tane aldım.
Bir tane teselli ikramiyesi yerden Enfor'u kaçıracağız.
A'ya çeviriyoruz ya aynen.
Şimdi A'ya doğru koşuyoruz ama 12 side'da. Elde MP9 var, yakın mesafede tehlikeli olabilir. Ancak çok erkenden yerini açığa çıkarttı Onik.
Bak ah.
Banjo'yu bulmuş olsa da bayağı bir hasar verdik.
5 saniye.
15 saniyemiz kaldı artık.
Bak 19 can 15 can kankam ya.
Yani plant alamayacaksak ölmeliyiz. Ölme kararı aldık.
Takviyesi.
Hı hı. Yıldır hiç değiştirmedim macun. Anti-Smurf. Kaç FPS alıyorsun birader? Ben sana söyleyeyim 150'yi geçmiyordur.
Oo, o MP9'ların bir amacı varmış.
En iyi ihtimalle.
12 yakın oynatmak istediler.
Burada çakmak çakarsa o macuna Nether kapısı açılabilir sana bak.
Bir agresif deneme. Tabii biz haritaya yayıldık.
Minecraft
Nether kapısı.
Yani 1-2-2 şeklinde
<laughs> Obsidian olmuştur o macuna.
haritaya yayılmış vaziyetteyiz. C4'ümüz rampaya yakın. Ya bir arayış içerisinde ya next level. Bir deneme içerisinde. Şimdi Onik ile Stomak pasın açısına doğru ilerleyecekler.
Enteresan.
Onik eğimi bozdu. Buna rağmen pas 12 killini bulmayı başarıyor.
Cayır cayır yanar yani.
Devamında takas alındı. Yani çok doğru bize. Aa!
Nice.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Soulfly son anda Connector'a girdi.
Oo!
Hatayı hemen hemen değerlendiriyoruz
Uf. Sensei'den de
Ay!
hataları.
harika bir headshot.
Hemen. Çok güzelsiniz.
4 vs 2.
Ay o neydi çok can.
Connector'daki smoke açıldı. Sensei
Şey neler
Oo!
Stomach'ı da yakalamayı başarıyor.
yapıyor şu an?
Zogen kaldı sona. Tam şey diyecektim.
Efekan tutuyor ya.
Yani o kadar doğru bir zamanda o grenade'i gönderdi ki Soulfly'ı yakaladı diyecektim.
Ufak bir çipet yaşandı ama.
O cümleyi hazırlamıştım.
Ulan AWP'yi alıyorduk ya.
Ya AWP'yi bulmamız lazım ya.
Ama ve lakin Soulfly Connector'a
Bizdeydi zaten de işte B'deki oyuncuyu hiç
Aha.
girince <laughs> oradaki
tahmin etmiyorduk.
Dur bakalım.
çocuk dımdızlak
Çok
Bak geldi.
kaldı.
güzelsin be Soulfly.
Sona kalan Zogen'i de bularak
Aldık
Harikasın be abi.
9.
galiba AWP'yi de.
roundumuzu kazandık.
Evet.
Ne timing? Evet var ya, timing yakaladık. Gerçekten çok iyi oldu. Ya bir kere de bizden yana olsun ya. Bir kere de bizden yana olsun.
Under'a atladı biri.
Bir yere gidiyor. Hayır, bir yere gitmiyor bu turnuvanın kazananı.
Tahmin ederiz herhal.
Para ödülü var işin ucunda.
Evet, rakamlar.
Ya
Oo. Bir de Faysal'ın yakın mesafeden direkt tek atıyor ya, şaka gibi anasını satayım.
Bir kill daha çıkarsa eyvah diyeceğim. Çok şükür eyvah demedim. Sensei'den hemen bir takas.
neyse şey telafi edildi. Yani Keleş'le oynamaya devam edebilirdi dönüp aslında. Under'dan.
B de tamam, güzel sakladı onu. B'yi verdik.
O zamana kadar anlayamıyorsun zaten. Çok uzun olduğu için.
Yani Stomak apartman içerisinde ama USPS'le sanmıyorum.
Güzel. Bir sağa bir sola.
8 canı kaldı bir de.
Cümleyi biraz daha erken kursam o kill'i aldıracaktım. <laughs> Ay ay. Oy yalnız. Banjo görmeden bir küçük gıdıkladı 12. 26'lık hasar. Vay tabicim de gelmiş. Hemen bir skor tahmini alalım.
Bu arada yani Sangal mevzusunu soranlar gördüm chatte. Bugün ben uyandığımda hiç hoşuma gitmeyen bir video. Gördüm, DM attım. Tweet'in altına indim. Hani aptallık yapma, sil bunu. Kaldır buradan dedim. Ondan sonra çok sinirlendim yani çünkü ben de biraz fevri davrandım orada. Biraz yükseldim konuya. Ondan sonra kulüp sahibini aradım. Zaten 10 yıldır tanıdığım biriydi. Durumu anlattım ona. O görseli kaldırdılar oradan. Şeyle ilgili de özür dilediler. Yani davranışın yanlış olduğunu anladığını söyledi kulüp sahibi. Haberi yokmuş onun. Ondan sonra çözüldü gitti. Yani hiçbir problem yok zaten. Yoktu. Olmaz da muhtemelen yani Sangal'la aramızda. O hiç bilmez.
Bugün mü öyle bir şey oldu?
Ha, iş sosyal medyacının yaptığı paylaşımmış. Onunla da gereken şekilde konuşacaklarını söylediler bana. Durum o yani. Bir dert yok.
Çok dağıldık. Çok birebire gittik. Ve bu birebirlerden de yüzü gülen taraf next level oldu.
Recep'im hoş geldin.
Böyle bir küçük çıtlatsan iyi olur. Şimdi yine agresif hamle. Ya bu agresif hamleden geçen roundda istediğini almışlardı. Bu sefer cezalandırıldılar. Ama Yukitero Sensei'yi bularak
Yapma.
adam avantajını ortadan kaldırdı diyecektim. Bir de Banjo kill'i.
Güzel bir çiket oldu.
Bir de Banjo kill'i 4 vs 3.
Nokta gitmedi değil mi? Aynen.
Bir anda işin rengi değişti.
Ha demiş, pardon. <laughs> Pardon, ben kaçırdım.
İlerlemeli AK spray.
4 vs 3 1 dakikalık süremiz var.
Yok, değişmedi ya.
Şimdi Soulfly Tetris'te bir oyun yapma çabası içerisinde olacak ama oyun Paz'dan geldi.
Demezler herhalde artık ya. PS3 çıkması lazım onun için bence.
Palas'tan atıyor kendisini. Firebox'taki Zogen'i yakaladık.
Ne diyorsun Alp?
Hemen Deep Jungle'a bir yanıcı.
Aldık gibi duruyor şu an diyorum.
Stage'deki ismin de üzerine doğru gittik.
Çok iyi, çok iyi, tamam.
Birebirlik değişim işimize gelir.
2-2'yiz.
Her zaman evet.
2 vs 2 pozisyonda utility'mizin olmaması biraz
3 ve 3'ten iyidir 2 ve 2. T için.
Yani şu an City biraz
sıkıntı. Bazda bir tane yanıcı var. CT'den
City yürüyecek
sıkıntı çünkü
yavaş yavaş da yaklaşan
mi lan?
smoke'umuz yok.
Yukitoro. 45 saniyemiz kaldı.
City yürüsün, Skrank vursun, konu kapansın.
Skrank'ın açısı kuvvetli.
Soulfly büyük ihtimal öyle yapıyorlar.
Ama plant bekliyor olabilirler ya da
Ama C4
Bir de Konda var aslında. Konda sıkıntı ya.
hadi hadi hadi. Dikkat City'ye.
şu an için Skrank'ta hareket halinde yakalandı Skrank.
Ya. Tamam güzel aldık round'u.
Devamında Paz 1 vs 2 pozisyonda.
Pas pick.
Canı sadece 39.
Ya. Pikselden vurdu bir de var ya.
Affetmedi Yukitoro yani bu çocuk.
Aha.
Belki pingimiz yüksek falan ya, o derece diyeyim.
Ya 2 AWP.
Şey
19. Rounddayız. Yine bir buy yaptık. Yine bir buy yaptık. Aslında bu roundda save'le şey yapamaz mıydık ya?
Yapmamalarının sebebi hala öndeyiz ya. Ve bu şekilde alacağımız bu round mesela rakibi direkt eko'ya düşürecek.
Çünkü AK artı Galil yanına 3 pistol eklemişiz. Biraz kısıtlı bir buy.
Kaybettikçe Lost Moments da artmaya devam ediyor.
Az önce de City'den bir kişi yaşıyordu sadece.
Ya bu roundu verip bir sonraki roundda full buy şeklinde devam da edebilirdik ancak bakalım nasıl bir oyun planı içerisinde oynayacağız.
Round'u aldıklarında.
Bu da önemli.
Şu anda F alırsa direkt 12'ye gidiyor oyun yani.
Direkt olarak short'tan yaptık hamleyi. Side'da bir kişilik savunma ve o bir kişilik savunmadan multi kill geldi.
ya.
Zogen hala kendisini saklamaya devam ederken
Evdeki sıkıntı, evdeki sıkıntı.
Ey,
Çok güzel.
Stomak düşer düşmez hamleyi yaptı ama biz short'ta bayağı bir sıkıştık.
lan.
Okey.
Ve bu sıkışmanın bedelini de ödedik.
Arkası çok darladı bizi ya.
12 geliyor ve alınması da yakında adam yani biraz da şans faktörü mevcut.
Her şey şu an bende oturdu.
Çok da iyi girdiler short'tan.
Beraberliği garantileme roundumuzdu aslında. Daha durum 8-10 iken yani.
Tabii tabii.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Evet.
Gene 10-10'a geldik gibi.
20. round.
Yani o zaman hiçbir şey denemesin oyuncular. Muhabbet oraya çıkıyor biraz.
Ah.
Deagle P250, bir tane smoke. Flash'ımız bile yok.
Ay, neydi atmadı iyi.
Bir tanecik flash'ımız olsaydı.
AWP almaları biraz sıkıntı oldu. Onu düşürürsek.
Belki bir B'ye giriş olurdu ama.
Kaç güne ya? Yarın dönüyorum ya.
Burada mısın? Bizde misin bugün?
Açarım 1-2 saate.
Yoksa bir anda flashsız B mi? Oy.
Dedim lan.
Ya tabii Zogen burada hopluyor, zıplıyor, info toparlıyor. Bir de MP9'ı var.
Ya ben evet 1-2 maç atacağım.
Umarım para basmaz. Bu MP9'la
Ben yine 7 gibi ayaktayım ya.
şimdi infoyu aldı. Güzel bir hasar.
Oy.
Sensei'den güzel bir hasar. Hemen önüne bir smoke atıyor. Bir oyun alanı yaratmak istiyor kendisine. Şimdi Soulfly'da Stomach'a bir miktar hasar çıkartsa da devamında takas geldi ve Zogen'den hamle de geldi devamında.
Düşürsek var ya. 500.
Destek zaten direkt olarak takım arkadaşları tarafından verildi bu ikiliye.
Sakat tuttular ya.
Round'umuz var gibi düşün.
O zaten artık ölüm kalım roundu oluyor oğlum. Yani
Bakalım ya karayı çağırma.
Midi aldık. Under'dan geldi. Şu işte sıkıntı mesela. B'de beni en çok korkutan bu.
Şimdi Yukitaro'nun açısı kuvvetli orada. Yani bir kill alması hiç işten bile değil. Atıp kaçması da
Yani flashsız dümdüz çıkarsa direkt trade'ini alacak oyuncu yok.
amacı açıkçası. Az yakın mesafede Banjo da aynı şekilde. Şimdi Sensei de bu ikilinin yanına katılıyor. Bir B split hazırlığı içerisindeyiz.
Yani açı üstünlüğü var.
Şimdi mid'den de birkaç küçük ses yaptık.
Kaçırırsa ölür. Kaçtı geri.
Yukitaro açısını bozdu. İyi de oldu.
Onio'yu bayağı
Aa, pas ses verdi.
Oo, Nick çok az cana kadar düştü ama Stomak ona desteği veriyor.
Onio diyorum bak, o kadar bende de şey okumuyor ki.
Mid'de bir kill bulsaydık B split'i çok rahat bir şekilde yapabilecektik ancak şu an işimiz biraz zora girdi.
Tank. B olduğunu biliyorlar galiba ya.
B apartmandan hücumu hızlandıracağız. Burada iki kişilik savunma var.
Bir de bir lurkümüz var. Yakalarsa tadından yenmez de.
Yukitaro
Abi AWP çok
Flash flash flash.
backside'da herhangi bir
Ya
sakat yerde
flash
nasıl vurdu ya?
ya.
desteği gelmedi.
Tamam.
Birebirlik bir değişim.
Güzel.
Yukitaro bench'e kadar da atıyor kendisini.
Bench. Yapma lan.
Bir kill daha bulmayı başardı. AWP'si ile birlikte gerçekten harikalar yarattı.
Oy.
Devamında Onic Granite'le basketi atıyor.
Hadi lan bir clutch be.
Soulfly 1 vs 4'te roundu nispeten oynanabilir bir hale getiriyor
Yakın sol tahmin edecek mi?
Tam kafaya çevirdi de.
ancak Open.
İşte turnuva yasaklıyorum mesela.
Kadroyu tanıyorum az çok.
Evdeler ya çünkü yasak.
ESL Impact'i defalarca kazanmış çok tecrübeli oyuncular var orada.
Ya bir yaptırım olacağını sanmıyorum da hoş bir görüntü değil yani, istemezler.
Turnuva sırasında cips yiyen falan vardı abi.
Biliyorum takımı. Ha, izlemişliğim çok yok. Ama isimlerin hepsi tanıdık.
Diyenler varmış bak.
Bilindik isimler yani. Bu arada geldik 22. rounda ama gelmez olaydık. Gelmez olaydık.
Galiba.
Eyvah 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 eyvah.
Force'a gitmişiz. Bunun yanında
Forslamışız.
Los bonus kaç bizim? 400 mü?
3 oyuncumuzu birden kaybederek başladık. Eyvah. Sensei'yle pas kaldı sona.
3-400'deyiz ya Osman Usta.
Timing. İyi yakalayıverdik mi ya?
Fazladan ekstra bir kill geldi. CT'deki oyuncuyu da bulursak diyecektim ki Yukitaro. Yine Yuki, yine Yuki.
AWP ile yakaladı ya.
Tahmin edersin onu sen.
Sensei 1 vs 4 ama direkt olarak üstüne
Under'da
Bu mucize.
12-10.
SSG var. MP9 var. Galiller var.
Şimdi Sensei'de SSG, 3 rifle,
Herkesin ikinci en iyi
Eyvallah.
Galil, bir tane de Mac'ten.
tercihi var abi.
B'yi göstere göstere yaptık. A'ya devam edeceğiz acaba?
Ya yapma artık be. Biz smoke'tan vurak. Biz vurak.
Şimdi rampadan çok
Yakala be.
Ya.
hızlı bir çıkış gerçekleştirdik ancak çok fazla hasar aldık.
Oo! Yak şurayı çipet.
Banjo Soulfly ikilisi canının büyük bir bölümünü kaybetmiş
Aha.
Yapma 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 yapma.
vaziyette.
Tank.
Plant'ı alacağız. 4 vs 4'te umarım güzel bir post plant
Eyvah Skrank.
Bir tane cross var orada.
oynarız. Soulfly smoke'ların arkasında bir ekstra yapma çabası içerisinde
Yakalayabilir, yakalayabilir.
Dikkat et Skrank.
Skrank da window'da
Yakalayamayacak onu.
Eyvah. Lütfen dikkat et.
ilerlemiş ama şu an için Yuki'den
Sana tahmin etmiyor ya.
Tahmin ediyor mu?
haberdar değiliz.
Etmiyordu değil mi?
Yuki'den bir
Yukitaro daha
Etmiyor, etmiyor.
hamle birazdan gelecek.
çabuk dönebilir abi.
O hamle
Çok güzelsin, çok
Of!
geldi ama Skrank
güzelsin Skrank.
Oo, çok iyisin lan.
iyi reaksiyon. Banjo'dan da bir
Harika
Çok iyi lan
kill çıkmış.
beyler.
Banjo.
Yani canlarımız o kadar az ama rakibin de az aynı şekilde.
Canı yok lan adamın.
Yani Kayır'ın 7 canda, Stomak 63
Denemezler herhalde ya. Deneyecekler mi?
Bir flash pick çipeti.
canda.
Paraları var oğlum, deneyecekler herhalde.
Bulduğumuz iki kill ile birlikte
Of, bırakıp
Geldi round, geldi round.
skoru 12-11'e getirdik diyebiliriz ki
round geldi de.
Denemediler. Nice.
Skrak
Bir kill.
Nice. AWP'yi
silahları da
Nice.
düşürdük.
yar etmek
Girdi sağ.
Nice.
istemiyor şu an için.
Sağda
Sadece Stomak
2 3 2 1.
var, sağda var.
kaldı sona.
Tam merdivenden çıkarken yakalandı bir daha.
Birinin altı
Koşuyor. Duyuyor, duyuyor.
Koruyamadı, koruyamadı. Yapma be.
Sensei geçişte yakaladı ama canı çok az. Muhtemelen Stomak veda edecek ve böylelikle skor
Çok iyi lan.
İyi silahlar düştü.
12-11.
Adamların parası vardı. İkinci AP olmazdı bunun.
Kurallarına aykırı. Senin bıraktığın sigara benimkinden daha hızlı.
24. round. Tamam mı, devam mı? Yalnız Stomak bayağı bir agresif. Tabii mid tarafındaki oradaki geçişi görüyor. Herhangi bir oyuncunun upper mid'e çıkmadığının farkında ama dönüşte ona bir güzel hasar verdik.
Hı?
68'e kadar düşürdük. 4-1 şeklinde dağıldık. Yalnız rampadan 12 yine agresif. Ama o da yavaş yavaş geri çekiliyor. Yani ilerlerse aslında çok fazla info alacaktı. Neyse ki ilerlemedi.
Şeye bakar mısın ya?
Double AWP'yi geçirmiş.
ya flashla falan oraya da flash atmayız ki.
Zogen'de bir AWP, Yuki'de bir AWP. Yani Zogen'i burada flash'la çok rahat ekarte edebiliriz.
Flash bekleyen var değil mi arkada? Var.
Güzel flash atarsak yani gözünü açamaz Zogen ama
Derken öyle de server anında her noktayı flashlayamıyorsun işte.
Evet evet.
pazı bulmayı başardı. Yukitaro'dan da bir kill. Bir anda 5 vs 3'e geldi. Round short'ta Stomak'ı yakaladık ancak
Çok iyi. Çok iyi Skronk.
Adamın açıya bak ya.
Zogen Double AWP 2 kill birden 3 kill birden getirdi. Sensei kalıyor sona ve Sensei kill ile
Tebrik ederiz abi.
NT.
birlikte.
Tebrik.